İstanbul'da tasarım rüzgarları esiyor. İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediği Tasarım Bienali ikincisini kutlarken Dream Design Factory yani D D F'in düzenlediği İstanbul Tasarım Haftası bu yıl tam dokuz yaşına basıyor. iki bin beş yılında ilk kez İstanbul'un tarihi geçmişi olan eski Galata Köprüsü'nde hayata geçen İstanbul Tasarım Haftası bu yıl Beyoğlu Tepebaşı'nda yer alıyor. Tepebaşı'ndaki İstanbul Tasarım Haftası, tasarım sergileri, yaratıcı sezon konseptiyle hazırlanan tasarım projeleri, modern sanat ve video sergileri ve kentin çeşitli yerlerine yerleştirilen enstalasyonlarla etkinlikler yapıyor. İstanbul Tasarım Haftası'nın bu yıl iddialı sergisi İslamopolitan, yani İslam ve Kozmopolitan. Bu sergide tasarımcılar İslam mimarisinin kendine özgü stiliyle eserlerini bir araya getiriyor. İstanbul Tasarım Haftası'nda tasarım ve kent temasıyla endüstriyel tasarımlar, teknoloji ve mimarlık alanında faaliyet gösteren firmaların yeni ürünleri ve özel projeleri de izleyiciyle buluşuyor. Beyoğlu Tepebaşı'ndaki İstanbul Tasarım Haftası dokuz Kasım Pazar günü sona eriyor.